18 Eylül 1922 gece yarısı, saat 03:15. Çanakkale Kilitbahir Tabyası, na bakan bir Yunan ileri karakolu. Soğuk tuzlu boğaz rüzgarı siperin kenarına dizilmiş boş mermi kovanlarının arasında ıslık çalıyordu. Havada rutubet, makine yağı ve sert Yunan kahvesinin keskin kokusu vardı. Bu tarihi bir olayı eğitim amaçlı anlatan bir belgeseldir. İçerikte askeri strateji ve savaş unsurları bulunmaktadır. Karakolun içindeki derme çatma ahşap masada Yunan 11 Tümeni'nden Albay Dimitris Kiriakos, pirinç bir Fransız L'Épée masa saatinin camını temizliyordu. Kiriakos, Paris'te eğitim görmüş, modern savaşa inanan bir adamdı. Geleneksel Türk direnişini küçümsüyordu. Yanındaki genç teğmene döndü, sesi soğuk ve kendinden emindi. "Yarın sabah," dedi, saatin parlayan yüzeyine bakarak, "bu köylülerin meşhur çelik iradesi bizim çelik paletlerimizle karşılaştığında ne kadar çabuk eriyeceğini göreceğiz. Onlar siper kazmaya devam etsinler. Biz o siperlerin üzerinden geçeceğiz." Kiriakos yeni gelen Renault FT tanklarına güveniyordu. Bu makineler Türk savunmasının bel kemiğini kıracak, Gelibolu'yu yarım bırakılan yerden alacak ve doğrudan İstanbul'a giden yolu açacaktı. Onun için bu bir savaş değil, bir infazdı. Stratejisi kusursuzdu, teknolojisi üstündü ve düşmanı yani Türkler çaresizdi. Ama Albay Kiriakos, o soğuk ve kendinden emin anda bilmediği bir şey vardı. Sadece 20 kilometre güneyde Ezine'nin küçük bir köyünden gelen basit bir demirci, bu çelik paletlerin kaderini sonsuza dek değiştirecek bir plan üzerinde çalışıyordu. Kiriakos, un köylü diye küçümsediği o zihin, onun milyonlarca drahmi değerindeki savaş makinelerini durdurmanın bir yolunu bulmak üzereydi. Ve bu yol bir generalin aklına asla gelmeyecek kadar basitti. Kağıt üzerinde Albay Kiriakos, un özgüveni yersiz değildi. Taraflar arasındaki fark sadece bir dengesizlik değil, bir uçurumdu. Yunan 11. Tümeni, tam teçhizatlı 15.000 askere, modern topçu bataryalarına ve en önemlisi 12 adet son model Renault FT tankından oluşan bir zırhlı bölüğe sahipti. Bu tanklar Birinci Dünya Savaşı'nın sonunu getirmiş hareketli kalelerdi. Dönemin en ileri teknolojisiydi, mermileri sektiren çelik zırhları ve 37 mm'lik topları vardı. Peki ya karşılarında kim vardı? Mustafa Kemal Paşa'nın komutasındaki Ankara hükümetinin ordusu daha yeni toparlanıyordu. Çanakkale'yi savunan birlikler büyük ölçüde yerel milislerden ve teçhizatı eksik piyade alaylarından oluşuyordu. Onların elinde ne mi vardı? Tankları yoktu. Tank savar silahları yoktu.
Hatta topçu mermileri bile sayılıydı. Onların elinde sadece eski model mavzer tüfekler, süngüler ve 1915'ten kalma sarsılmaz bir inanç vardı. Bu dengesizliğin sonuçları acı vericiydi. Daha geçen hafta Haydaroğlu çiftliğindeki savunma hattı bu tanklar yüzünden çökmüştü. Orada savaşan Teğmen İdris ve bölüğü tankların çelik canavarlar gibi kükreyerek üzerlerine geldiğini duymuştu. Mavzer mermileri tankların zırhından birer yağmur damlası gibi sekiyordu. Teğmen İdris'in karargaha gönderdiği son telsiz mesajı tellere çaresizce kazınmıştı. "Dayanamıyoruz, üzerimize geliyorlar, geri çekil." Mesaj hiçbir zaman tamamlanamadı. Bölükten kimse hayatta kalmadı. Tanklar Türk siperlerini basitçe ezmiş ve ilerlemeye devam etmişti. Bu olay askerler arasında psikolojik bir dehşet yaratmıştı. Bu makinelere karşı konulamazdı. Eğer Kiriakos'un tankları Kilitbahir'i de aynı şekilde geçerse ne olacaktı? Cevap basitti. Çanakkale Boğazı düşecekti. İstanbul savunmasız kalacaktı. Ve binlerce şehit verilerek kazanılan Misak-ı Milli'nin kalbi olan vatan toprakları tekrar elden gidecekti. Tehlike bir birliğin yok olmasından daha büyüktü. Tehlike bir ulusun kaderiydi. Bu teknolojik dehşetin karşısında duran adam bir stratejist ya da eğitimli bir subay değildi. Adı Ali Yidi. Herkes ona Demirci Ali derdi. 28 yaşındaydı. Ezine'nin Bayramiç'e yakın bir dağ köyündendi. Ali'nin ailesi üç kuşaktır demirciydi. Dedesi de babası da hayatlarını ateşe hükmederek, metale şekil vererek kazanmıştı. Ali barut kokusundan önce dövülen demirin ve meşe kömürünün kokusuyla büyümüştü. O kitaplardan değil, metalin kendisinden öğrenmişti. Bir metalin ne zaman eğileceğini, ne zaman kırılacağını, hangi noktada en zayıf, hangi noktada en güçlü olduğunu parmak uçlarıyla hissedebiliyordu. Diğer çocuklar misket oynarken Ali kırık bir saati tamir etmekle uğraşmazdı. O, köyün un değirmeninin kırılan dişlisini onarmaya çalışırdı. İstanbul'dan gelen üç mühendisin değişmesi lazım, hurda buz dediği değirmen taşını, babasının öğrettiği eski bir dövme tekniğiyle tamir etmişti. Henüz 14 yaşındaydı. 1915'te Çanakkale savunmasına katılmak için çok gençti ama abisini o savaşta kaybetmişti. Şimdi 1922'de sıra ondaydı. Askere katıldığında onu doğal olarak silah tamirhanesine, yani yine demirci ocağının başına vermişlerdi. Ali siperde savaşmıyordu. O, siperdekilerin silahlarını hayatta tutuyordu. Elinde her zaman babasından kalma, sapı elinin şeklini alacak kadar aşınmış küçük bir çekiç taşırdı. Bu çekiç onun ailesi, geçmişi ve toprağıyla olan bağıydı. Ali'nin bir takıntısı vardı, boşa harcanan güç.
Köyde değirmenin suyunu boşa akıtan bir oluğa saatlerce uğraşır, o gücü son damlasına kadar taşa aktarmaya çalışırdı. Şimdi de Haydaroğlu çiftliğinden enkazı getirilen o Yunan tankının parçalarını incelerken aynı takıntıyla doluydu. Günlerdir uyumuyordu. Subaylar tankın zırhını nasıl deleceklerini tartışırken Ali zırhla ilgilenmiyordu. O tankın paletlerine bakıyordu. Bu devasa makinelerin, bu yenilmez canavarların tek bir zayıf noktası olmalıydı. Gözlerini o karmaşık metal bağlantılardan, o dişlilerden ve o devasa çelik zincirden ayıramıyordu. Subaylar güç arıyordu, Ali ise kaldıraç arıyordu. O an 19 Eylül sabahı saat 02.00 sularında siperdeki nöbeti sırasında geldi. Hava soğuktu, metalin iliklere işleyen soğuğuydu bu. Nefesi buhar olup uçarken havada barut ve rutubet kokusu asılı kalmıştı. Herkes yaklaşan saldırının korkusuyla sessizdi. Ali, siperin kenarına oturmuş, elindeki çekicin soğuk metalini avuçluyordu. Gözleri 200 metre ilerideki terk edilmiş bir ikmal kamyonunun enkazındaydı. Bir grup asker, kamyonun zincirle çalışan tekerleğini tamir etmeye çalışıyordu. Zincir bir türlü yerine oturmuyordu. Bir asker levyeyle zinciri kastırırken zincir aniden dişliden kaydı ve çamurun içine düştü. Asker küfretti ama Ali küfretmedi, dona kaldı. Gördüğü şey bir kamyon zinciri değildi. Gördüğü şey devasa bir tank paletiydi. Zihni bir anda aydınlandı. "Zincir, palet," diye fısıldadı. Aklına 10 yıl önceki bir anı geldi. Babasının demirci dükkanı. Köyün en zengin ağasının devasa at arabasının tekerleği çamura saplanmıştı. İki öküz arabayı çekemiyordu. Babası öküzleri zorlayan arabacıya gülmüş ve Ali'ye dönmüştü. "Güçle değil akılla Ali demişti. Kaldıraç lazım. En güçlü zincir bile eğer yanlış yerden çekilirse en zayıf halkadır. Ali o anda problemi çözmüştü. Tank bir araba değildi, bir zincir sistemiydi. Palet tekerleklerin etrafında dönen devasa bir zincirdi. Peki ya bu zinciri kırarsak? Hayır, bunu yapmak için top mermisi lazımdı. Peki ya bu zinciri yerinden çıkarırsak? Bir demirci olarak biliyordu, bir zinciri yerinden çıkarmak için ona devasa bir güç uygulamanıza gerek yoktu. Ona sadece yanlış zamanda, yanlış yerde beklenmedik bir gerilim uygulamanız gerekirdi. Eğer palet tam güçle dönerken, paleti döndüren ana dişlinin sprocket ya da ön tekerleğin idler wheel arasına bir şey sıkışırsa ne olurdu? Zincir kendi gücüyle kendini parçalardı. Fikir buydu. Basit bir çelik tel ama sıradan bir tel değil. Belirli bir esneklikte ama kopmayacak kadar güçlü bir tel. Belirli bir açıyla toprağa gizlenmiş demir kazıklara gerilmiş bir tel.
Ve en önemlisi, paletin düz yüzeyine değil, tam da paleti yerinde tutan o dişlilerin arasına girecek şekilde tasarlanmış bir tuzak. Tankın kendi ileri hareketi teli kapacak ve o muazzam motor gücü paleti kendi rayından çıkaracaktı. Fikir o kadar basitti ki gülünçtü. Bir teli gerip koskoca bir tankı durdurmak. Ama Ali bunun işe yarayacağına emindi. Metalin fiziğine karşı gelemezdiniz. Şimdi tek yapması gereken İstanbul'da eğitim görmüş, süslü rütbeleri olan generalleri buna ikna etmekti. Ve bu tankları durdurmaktan çok daha zor olacaktı. Ali, ertesi sabah elinde kömürle kabaca çizdiği bir planla karargah çadırına girdi. İçeride üç subay bir harita üzerinde tartışıyordu. Ali selam verdi ve fikrini anlatmaya başladı. İlk tepki bir binbaşıdan geldi. Adam gülümsemesini gizlemeye bile çalışmadı. "Demirci," dedi küçümseyen bir sesle, "çocuk oyuncağı mı bu? Tel parçalarıyla tank durdurmak. Biz burada gerçek çözümler arıyoruz." Ali ısrar etti, dişlilerin ve gerilimin fiziğini anlatmaya çalıştı. Ama fizikin kelimesi onun ağzında subayların alışık olduğu gibi tınlamıyordu. İkinci ve daha acımasız olan reddediş, masanın başındaki topçu yarbayı Nan'dan geldi. Yarbay, pala bıyıklı, sert mizaçlı bir adamdı. Ali'nin sözünü kesti, sesi çadırda yankılandı. "Bana bakın Demirci Efendi, biz burada bilimle, balistikle uğraşıyoruz. Sizin köyde öğrendiğiniz hurafelerle değil. Eğer tanklar bu hatta gelirse onları benim toplarım durdurur. Şimdi gidin, at nalı çakın ya da ne iş yapıyorsanız onu yapın." Bu bir reddedişten fazlasıydı. Bu bir aşağılamaydı. Ali'nin tüm uzmanlığı at nalı çakmak seviyesine indirilmişti. Üçüncü subay, daha genç bir teğmen, Ali çadırdan çıkarken arkasından geldi. Sesi daha nazikti ama sonuç aynıydı. "Fikrinizi anlıyorum Ali Usta," dedi acıyarak. "Ama fiziksel olarak imkansız. O paletin üzerinde 10 tonluk bir güç var. Sizin teliniz o gücün altında bir iplik gibi kopar. Boşuna hayal kurmayın." En kötüsü Yarbay'ın davranışıydı. Ali, Nin kömürle çizdiği planı eline aldı, buruşturdu ve çamurlu postallarının dibindeki çöp tenekesine attı. "Vaktimi boşa harcadınız. Çıkın." Ali çadırdan çıktığında yağmur çiseliyordu. Yüzüne çarpan soğuk damlalar içindeki utancı ve öfkeyi gizleyemiyordu. "Gidin, at nalı çakın." Bu ses Ali'nin kulaklarında defalarca yankılandı. At nalı çakın. Subaylar onun planına değil, onun kirli tırnaklarına ve basit kıyafetlerine bakmıştı. Onlar tel görmüştü. Oysa Ali uygulamalı fizik görüyordu. Ve eğer onlar ona inanmıyorsa o da onlara kanıtlayacaktı. Gizlice. Ali'nin planı reddedilmişti ama fikri reddedilmemişti.
Eğer ordu ona malzeme vermeyecekse, o da malzemeyi kendi bulacaktı. Ancak bu, göründüğü kadar kolay değildi. Üç büyük engeli vardı. Birinci engel, tel. Normal bir dikenli tel bu işi görmezdi. Anında kopardı. Ali'nin muazzam bir gerilime dayanabilecek, hafifçe esneyecek ama asla kopmayacak çelik bir tele ihtiyacı vardı. Çözümü cephe hattının gerisindeki terk edilmiş telgraf direklerinde buldu. Bu direkler Yunan işgalinden kalmaydı ve iletişim için kullanılıyordu. Geceleri ay ışığı olmadığında düşman devriyelerinden saklanarak bu direklere tırmandı. Her seferinde bir nöbetçiye yakalanma riskini göze alarak o kalın, bakır çelik alaşımlı iletişim tellerini kesti. Bu teller hem güçlü hem de esnekti. Tam aradığı şeydi. İkinci engel, kazıklar. Teli toprağa sabitleyecek kazıklar en az tel kadar önemliydi. Normal bir ahşap kazık, bir tankın gücü altında topraktan anında fırlardı. Metal lazımdı. Ali'nin kendi demirci ocağına ihtiyacı vardı. Geceleri tamirhaneye gizlice girdi. Ocağı yakmıyordu. Bu yerini belli ederdi. Bunun yerine soğuk dövme tekniğini kullandı. Elindeki malzemelerle sessizce sadece kas gücünü kullanarak demir çubuklara T şeklinde bir form verdi. Bu T kazıklar toprağa bir vida gibi girecek ve kilitlenecekti. Çekildikçe daha da sıkışacaklardı. Üçüncü ve en büyük engel zaman ve gizlilik. Bütün bunları Yarbay'ın devriyelerinden ve düşman gözcülerinden saklanarak yapmak zorundaydı. Gündüzleri normal tamir işlerine devam ediyor, geceleri ise bir hayalet gibi çalışıyordu. 3 gün boyunca günde sadece 2 saatlik uykularla ayakta kaldı. Bir gece son kazığı döverken çekicin metale çarpma sesi karanlıkta yankılandı. Yakındaki bir nöbetçi bağırdı. "Kim var orada?" Ali buz gibi metalin üzerinde tam 30 dakika boyunca nefesini tutarak yattı. Nöbetçi mırıldanarak uzaklaştı. O anda Ali'nin içine bir şüphe düştü. Belki de Yarbay haklıdır diye düşündü. Belki de ben sadece hayal gören bir deliyim. Bütün bu riske değer mi? Ama sonra Haydaroğlu çiftliği ande şehit düşen Teğmen İdris, in tamamlanamayan telsiz mesajı aklına geldi. Değerdi. Ali bu işi tek başına yapamazdı. Telleri germek ve kazıkları çakmak için yardıma ihtiyacı vardı. İlk başta askerler onun bu çılgın fikrini duyunca uzak durdular. Yarbay'dan azar işitmek istemiyorlardı. Ama iki kişi Ali'ye inandı. İlk müttefiki yaşlı Mehmet T. Mehmet Ağa, 50'li yaşlarında bir askerdi ama aslında bir zeytin çiftçisiydi.
1915'te Conk Bayırı'nda savaşmıştı. O İngilizlerin yenilmez denen River Clyde gemisinin karaya oturtuluşunu ve imkansızın nasıl başarıldığını görmüştü. Mehmet, Ali'nin teknik açıklamalarıyla ilgilenmiyordu. O Ali'nin gözlerindeki inatçı ateşi görmüştü. Bu 1915'teki ateşin aynısıydı. "Bu subaylar," dedi Mehmet bir gece Ali'ye, "kitaplardan okurlar. Biz ise topraktan okuruz. Ben sana yardım edeceğim Demirci." İkinci müttefiki ise genç Ömer'di. Ömer 19 yaşında bir ulaktı, haberci. Köyü Yunanlılar tarafından işgal edilmişti ve ailesinden haber alamıyordu. Ömer karargahtaki bekleme emrinden ve Yarbay'ın kibrinden bıkmıştı. Hızlıydı, sessizdi ve kaybedecek bir şeyi yoktu. "Bir şey yapmazsak," dedi Ali, hepimiz burada o Teğmen İdris gibi öleceğiz. Senin planın en azından bir şans sunuyor, denemeye değer." Bu üç kişilik gizli ekip geceleri çalışmaya başladı. Cephe hattının en riskli noktalarına, tankların geçmek zorunda kalacağı dar boğazlara, mayın tarlası döşer gibi ama mayınsız tel tarlası döşediler. Ali her bir teli bir müzik aletini akort eder gibi belirli bir gerginliğe ayarlıyordu. Çok gergin olursa kopardı, çok gevşek olursa işe yaramazdı. Bir gece ay ışığı altında o çelik telleri çamurun hemen altına gizlerken Mehmet fısıldadı, "Çılgınlık bu Ali." Ali kazığı toprağa çakarken durdu ve gülümsedi. 1915, Conk Bayırı, na süngüyle koşmak da çılgınlıktı, Mehmet Ağa. Mehmet güldü. Kuru bir gülüştü bu. "Haklısın Demirci, en iyi zaferler hep çılgınlıktır." O an o soğuk siperde farklı nesillerden üç adam ortak bir sırla birbirine bağlanmıştı. Fikir kağıt üzerinde ve Ali'nin zihninde mükemmeldi. Ama gerçek bir tank üzerinde denenmemişti. Şans onların ayağına geldi. 20 Eylül gecesi, Kanlıdere olarak bilinen bölgeye yakın bir noktada tek bir Yunan Renault tankının keşif yaptığı, ancak sonra durduğu rapor edildi. Belki arızalanmıştı, belki de sadece pusu kurmuştu. Ali, "Bu bizim tek şansımız," dedi. Yarbay'ın kesin emrine karşı gelerek Ali, Mehmet ve Ömer o gece sürünerek cephe hattını geçtiler. Amaçları tanka saldırmak değil, tankın geri dönüş yoluna tuzak kurmaktı. Risk muazzamdı. Yakalanırlarsa düşman tarafından değil, kendi komutanları tarafından cezalandırılacaklardı. Ömer son kazığı çakarken elindeki çekiç kaydı ve küçük bir taşa çarptı. Ses gecenin sessizliğinde bir top atışı gibi yankılandı. 300 metre ilerideki tankın kulesi yavaşça ve gıcırdayarak onların olduğu yöne döndü. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra tankın projektörü yandı. Güçlü beyaz bir ışık hüzmesi araziyi taramaya başladı.
Ali, Mehmet ve Ömer çamurun içinde nefeslerini tutarak dona kaldılar. Işık üzerlerinden geçti, bir an duraksadı ve sonra başka bir yöne döndü. Ölüm onları teğet geçmişti. Tuzaklarını kurup geri çekildiler. Ama fark edilmemiş değillerdi. Siperlerine döndüklerinde onları bir subay bekliyordu. Bu yarbay değildi, bu yüzbaşı Kemal'di. Kemal, İstanbul'dan gelmiş genç, sessiz ama zeki bir subaydı. Yarbay'ın aksine o, savaşı sadece kitaplardan öğrenmemişti. Yüzbaşı Kemal onları bir süre süzdü. "Neredeydiniz?" diye sordu sakince. Ali doğruyu söyledi. Yüzbaşı Kemal onları Yarbay A rapor edebilirdi. Bunun yerine "Bekleyeceğiz girmez" dedi. Sabahın ilk ışıklarıyla o tek Yunan tankı yeniden çalıştı. Mürettebatı küçük arızayı gidermişti. Geri dönmek için hareketlendi. Ali'nin tuzağı kurduğu dar geçide doğru ilerledi. Ali, Mehmet, Ömer ve Yüzbaşı Kemal dürbünlerle nefeslerini tutarak izliyordu. Tank tuzağın olduğu yere geldi, hiçbir şey olmadı. Bir an için Ali'nin kalbi durdu, yanılmıştı. Tank bir metre daha ilerledi, işte o an oldu. Metalin metale sürtme sesi kilometrelerce öteden duyulabilecek korkunç bir gıcırtıya dönüştü. Tank aniden sağa doğru yattı, motoru kükredi, paleti havada bir kez döndü ve durdu. Sol paleti bir yılan derisi gibi çamurun içinde yanında yatıyordu. Tuzak işe yaramıştı. Yüzbaşı Kemal dürbününü indirdi. Ali'ye döndü. "Yarbay A rapor vermeyeceğim Demirci," dedi. Yüzünde belli belirsiz bir gülümseme vardı. "Ama bana bu tuzaktan 100 tane daha yapman lazım, dün." Onlar 100 tane değil, 200 tane yaptılar. 48 saatleri vardı. Bütün alay artık Yüzbaşı Kemal'in emriyle gizlice Ali için çalışıyordu. Ama bilmedikleri şey, Albay Kiriakos'un Türklerin moralinin bozuk olduğunu düşünerek ana saldırı planını 24 saat öne çektiğiydi. Savaş, onlar tam hazır olmadan başlıyordu. 21 Eylül 1922 gece, Alçıtepe sırtları. Hava fırtına öncesi bir sessizlikle yüklüydü. Toprak yakın zamanda yağan yağmurdan dolayı hala nemliydi. Bu, Ali'nin planı için mükemmeldi. Teller çamurun hemen altında, görünmez bir örümcek ağı gibi bekliyordu. Toplam 212 tuzak kurulmuştu. Her biri Ali'nin bizzat seçtiği, tankların manevra yapmakta zorlanacağı boğulma noktalarına ve arazi kör noktalarına yerleştirilmişti. Yüzbaşı Kemal, topçu bataryalarına ve makineli tüfek yuvalarına yeni emirler vermişti. Plan artık sadece Ali'nin planı değildi. Bütün bir savunma stratejisi bu görünmez tellere göre yeniden düzenlenmişti. Ali o gece uyumadı. Siperin kenarında oturmuş, babasının eski çekicinin sapını avuçluyordu.
Hayatında ilk defa metalin ona ihanet etmesinden korkuyordu. Ya yanıldıysam, ya o ilk tank sadece bir şanssa? Binlerce askerin hayatı onun çelik teline ve demir kazıklarına bağlıydı. Eğer teller koparsa, eğer kazıklar yerinden çıkarsa, tanklar siperlere ulaşacak ve Haydaroğlu çiftliği indeki katliam tekrarlanacaktı. Gece çöktü. Siperlerde mutlak bir sessizlik vardı. Askerler konuşmuyor, sadece bekliyordu. Herkes biliyordu. Yarın her şeyin değişeceği gündü. Siperlerde sadece rüzgarın sesi vardı ve sonra çok uzaktan toprağın titremesiyle birlikte belli belirsiz bir motor homurtusu duyulmaya başladı. Geliyorlardı. Sabah 04:50. Günün ilk ışıkları gri bir sis tabakasının arasından sızarken cehennemin kapıları açıldı. Albay Kiriakos un karargahında emir netti. İlerleyin. 12 tank, demir canavarlar olarak adlandırılan bölük, motorlarını kükreterek tepeye doğru tırmanmaya başladı. Arkalarında tankların açtığı yoldan ilerleyecek piyadeler geliyordu. Türk topçusu ateşe başladı ama planlandığı gibi mermiler tankları hedef almıyordu. Mermiler tankların arkasındaki piyadelerin üzerine düşerek piyadelerin tanklardan ayrılmasına, yavaşlamasına neden oluyordu. Albay Kiriakos dürbünüyle baktı ve gülümsedi. Türk topçusunun tanklara bir şey yapamadığını düşünüyordu. "Devam edin ham" diye bağırdı. Ali Yüzbaşı Kemal in yanındaydı. Gözlerini lider olarak bilinen ve en önden gelen ilk tanktan ayırmıyordu. Tank tepeye tırmanıyordu, hızlıydı. "Bekle," dedi Kemal sakince, "bekle." Tank, Alix'nin 3 numaralı tuzağı yerleştirdiği çamurlu ve dar bir geçide girdi. Tel, çamurun içinde tamamen görünmezdi. "Şimdi," diye fısıldadı Ali. Tankın ön dişlisi çelik teli kaptı. Bir an için hiçbir şey olmadı. Tank ilerlemeye devam etti. Tel bir gitar teli gibi gerildi. Ali'nin toprağa vidaladığı kazıklar inledi ama yerinden oynamadı ve sonra metalin dayanılmaz, kulak tırmalayıcı gıcırtısı duyuldu. Tankın motoru kükredi, gücünü palete aktarmaya çalıştı. Ama palet artık tel tarafından kilitlenmişti. O muazzam motor gücü gidecek bir yer bulamadı ve en zayıf halkaya yüklendi. Paletin birleştirme pimlerine. Tank aniden sağa doğru yattı. Sol paleti korkunç bir sesle koptu ve bir yılan derisi gibi kendini tankın yanına bıraktı. Lider, tank durmuştu. Ama bir sorun vardı. Tank hareketsizdi, evet, ama mürettebatı hala hayattaydı ve ateş etmeye devam ediyordu. Tank bir tuzağa düşmemiş, sabit bir makineli tüfek yuvasına, bir sığınağa dönüşmüştü.
Ali bağırdı. Diğerleri, diğerleri de gelmeli. Kiriakos ilk tankın durduğunu gördü. Bir arıza olduğunu düşündü. Devam edin, aptallar, bir tanesi bozuldu diye durmayın. Yanından geçin. İkinci tank duran liderin solundan geçmeye çalışırken Ali'nin 4 numaralı tuzağına yakalandı. Aynı gıcırtı, aynı çaresiz kükreme ve o da durdu. Üçüncü tank paniğe kapılıp sağa kaçmaya çalışırken 7 numaralı tuzağa yakalandı. 10 dakika içinde Albay Kiriakos, un yenilmez filosundan 12 tanktan 7'si, paletleri kopmuş, oldukları yerde çaresizce dönen hareketsiz metal yığınları haline gelmişti. Geriye kalan 5 tank ne olduğunu anlayamadan duraksadı. İşte o an Yüzbaşı Kemal emri verdi. Makineliler ateş! Tankların korumasından mahrum kalan Yunan piyadeleri aniden Türk makineli tüfeklerinin çapraz ateşiyle karşılaştı. Panik başladı. Siperlere ulaşamadan geri çekilmek zorunda kaldılar. Savaşın kaderi 10 dakika içinde çamurun altındaki çelik tellerle değişmişti. Saldırı tamamen püskürtülmüştü. Hayatta kalan 5 tank piyadelerini korumak için geri çekilmek zorunda kaldı. Yunan 11 Tümeni Alçıtepe sırtlarından 3 kilometre geri çekildi. Zafer Türk savunmasınındı. Albay Kiriakos un karargahında kıyamet kopuyordu. Kiriakos öfkeden deliye dönmüştü. Telsizde Atina ya bağırıyordu. Mayın! Gizli bir mayın tarlasına girdik. Türklerin daha önce görmediğimiz özel bir tank savar mayını var. O gerçeği kabul edemiyordu. Milyonlarca drahmi değerindeki modern savaş makinelerinin at nalı çakan bir köylünün gerdiği basit bir tel parçasıyla durdurulduğunu kabul edemiyordu. Onun kibirli aklı bu ilkel çözümü idrak edemiyordu. Savaştan sonra siperler sessizleştiğinde o "Gidin at nalı çakın" diyen topçu yarbayı ağır adımlarla Ali Bey'in yanına geldi. Ali kirli elleriyle bir sonraki saldırı için gevşeyen bir teli tamir ediyordu. Yarbay Ali'nin önünde durdu. Bir süre hiçbir şey söylemedi. Yüzünde öfke, utanç ve saygı karışımı bir ifade vardı. Sadece elini uzattı ve Ali'nin elini sıktı. Tek bir kelime etmeden arkasını döndü ve yürüdü gitti. Bu sessiz el sıkışma, Ali için verilebilecek herhangi bir madalyadan çok daha değerliydi. O gün ele geçirilen bir Yunan subayının günlüğünde şu satırlar bulundu. Türklerin anlamadığımız bir silahı var, görünmez, ses çıkarmıyor. Ama makinelerimizi öldürüyor. Toprak onlarla birlikte savaşıyor. Ve böylece Ali Bey'in boşa harcanan güç takıntısı savaşın sonucunu belirlemişti.
Tankların en büyük gücü olan o durdurulamaz motor torku onların en büyük zayıflığı haline getirilmişti. Tanklar kendi güçleriyle kendilerini etkisiz hale getirmişti. Ali bir mühendis değildi. O metali hisseden bir demirciydi ve o gün metal ona ihanet etmemişti. Demirci Ali, Kurtuluş Savaşı'nın geri kalanında da hizmet vermeye devam etti. Ama üniformasını çıkardığı gün bir kahraman olarak değil, ait olduğu yere, köyüne döndü. Ezine E'deki o küçük dükkanında ömrünün sonuna kadar demir dövmeye, saban demiri ve balta yapmaya devam etti. Çanakkale'de 12 tankı durduran adam olduğunu neredeyse hiç kimseye anlatmadı. Ancak onun mirası askeri akademilerde yaşamaya devam etti. Ali'nin tel tuzağı, pasif savunma ve alan dışı engelleme taktiklerine mükemmel bir örnek olarak yıllarca okutuldu. Dünyanın dört bir yanındaki ordular en pahalı teknolojiye karşı en ucuz ve en yaratıcı çözümleri inceledi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti gökyüzünde kendi tasarladığı insansız hava araçlarını uçuruyor. Dünyanın en gelişmiş teknolojilerini üretiyor. Ama o modern SİHA'nın içindeki o karmaşık yazılım, Ezine Li Ali'nin babasının çekiciyle dövdüğü o basit çelik teldeki yaratıcılıkla aynı ruha sahiptir. Ve böylece Ezine Eli basit bir demirci, elinde babasının çekicinden başka bir şey olmadan en büyük zaferlerin üstün teknolojiden değil, sarsılmaz bir kararlılık, durumu doğru okuyan pratik bir zeka ve vatan toprağına duyulan derin bir sevgiden geldiğini kanıtladı. Bu Türk ruhunun gerçek özüdür.